Afrika kıtasına doğru bir yolculuğa çıkacağız.
Geniş katılımlı bir toplantı oldu. Utku Bey gerçekten bir Afrika profesörü. İlk defa ben tabii Bursa'da onu hem misafir ettik hem de ağırlama imkanı bulduk. İlgi ve alaka çok yüksekti. Hem de kendisinin enerjik yapısı Afrika pazarındaki işin başından sonuna kadar bütün süreçleri gerçekten detaylı olarak anlatmış oldu.
Utku Bey'i ben takip ediyordum kısa bir süreden beri. Faydalı olacağını düşündüm, yanılmamışım. Kendisinin bakışının milli olduğundan, ülkeye çok faydalı işler olduğunu düşünüyorum.
Çok aydınlatıcı bir forum oldu. Kafamızdaki soruları sorduk kendisine.
Utku Bey'i zaten daha öncesinde sosyal medyada takip ediyorduk uzun yıllardan beri. Bugün burada işte Bursa'ya geldiğinde de katılmak istedik. Bizim görmediğimiz, bilmediğimiz noktaları iyi değindi sağ olsun.
Bugünkü toplantı çok yararlı bir şekilde geçti. Utku Bey'i zaten tanıyoruz. Sürekli takip ettiğimiz bir kişi.
Ben böyle bir toplantıya on beş sene önce de katılmıştım ama şu anki toplantıda olduğu gibi verimli olmadı. Olay daha farklı boyuta kaymış oldu.
Konusuna çok hakim bir kişi. Dolayısıyla hani bu Afrika konusunda eminim isteyenlere gerçekten doğru yol gösterecek, doğru işler yapmamıza yardımcı olacak kendisi.